Bu şiir arkadaşım Kadir Küçük içindir. İnsanlara olan güvenim bitti. Etrafımda onca insan olsa ne yazar? Şu dört duvarın dili olsa neler anlatır neler. Yalnızlık ne derin bir acıdır ki kimseyle paylaşmak istemezsin. İçindeki kopan fırtınayı senden başka kimse bilemez. Hatasız dost arama bu devirde. Dostsuz kalırsın. Atasözündeki dost değil miydi? Yüzümüze gülüp onlar değil miydi arkamızdan hainlik eden? İşte bu yüzdendir ki acı da olsa menfaatçi dostum olacağına kaliteli bir yalnızlık tercih etmemdir. Ama bir gerçek var ki ne çok fotoğraf var acı dolu yüzlerimizde. Mutluymuş gibi pozlar verip paylaşmak ve içimizdeki kopan fırtınayı bilmemek ne garip.